Evet, en son videomuzda ekrana bir şeyler çizdirmeyi başarmıştık. Şimdi bu videomuzda birazcık daha bu çizdirme işlerinin detayına gireceğiz ve sonrasında da biraz animasyona benzer işler yapmaya çalışacağız. Tabii çok fazla detayına inme şansımız yok. Basit anlamda başlayan arkadaşlar için bu videoları çekiyoruz. Dolayısıyla birazcık daha yüzeysel olarak bazı şeyleri geçeceğiz. En son videomuzda hatırlarsanız bir çizim ekranımız vardı ve bu çizim ekranında bir şeyleri yazdırıp mouse'la içine girdiğimizde, hareket ettirdiğimizde bir şeyler çıkıyordu. Şöyle save edip refresh edeyim. Şöyle bir şeyimiz vardı, uygulamamız vardı en son. Şimdi burada birkaç şeyi değiştireceğim. Bakın, öncelikle bilmemiz gereken faydası olan şeylerden birisi şudur. Burada bir path tanımlıyoruz ve bu path'in bittiğini belirtmemiz, tabii onları unutmuşuz. Şöyle çizim nokta close path dememiz gerekiyor. Bu path'in bittiği anlamına geliyor. Tabii stroke denilince onu otomatik olarak close'ladığı için sorun yok. Close path şu begin path ile başlayan path'in, yani o size anlattığım üzere işte noktalardan oluşan veya işte arc'tan oluşan çizimin bittiğini gösteriyor. Ee, ve sonra da stroke'luyoruz. Yani ekrana çizdiriyoruz. Şimdi stroke'un alternatifi bir de fill diye bir seçenek var. Fill içi dolu olarak bunu çiziyor. Yani siz line'larla bu şekilde mesela bir kapalı bir şekil çizdiniz istediğiniz gibi veya arc'la çizdiniz. Bunun için dolu hale getiriyor. Bakın farkını şöyle göstermeye çalışalım. Şimdi bakın gördüğünüz üzere bu arc'ı içi dolu bir şekilde yaptı. Yani aynı şeyi çiziyor. Aslında path'i çiziyor. Arc burada path'imiz. Yani çizilecek olan şey bir dairedir. Onun çerçevesini belirliyoruz. Ama bu arc'ın içini dolduruyor. Fill içi dolu yapmaya yarayan e, fonksiyonumuz. Çizim nokta dedikten sonra şunu da yapmamız mümkün. Fill style dersiniz ve burada tırnak içinde şöyle yapayım. Bir renk kodu verebilirsiniz. Şimdi bu renk kodları ileride de çıkacak. H T M L videolarında da anlattık. İstediğiniz bir renk kodunu verebilirsiniz. Ne renk çizilmesini istiyorsanız. Bunlar e, altı tane heksadesimal sayıdır. Bizden sonra red, green, blue şeklinde giden bir serimiz var. Bu altı tane heksadesimal sayı, altı digitli bir sayı. Yani mesela sıfır, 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 sıfır bütün renklerin olmadığı bir durum. Yani e, siyah. E, yani e, her şey karanlık demek. Mesela mavi bir şey çizdirmek istiyorsunuz diyelim. O zaman blue'yu vereceksiniz. F F de maksimum değer. Yani şeyde heksadesimal sayıları on altılık tabandaki sayılara bakacak olursanız blue da en fazla değer. Dolayısıyla red, green, blue şeklinde gidecek. Kırmızı, yeşil ve mavi olacağı için şöyle refresh dediğimizde bakın çizimimiz mavi renk olarak geldi. İşte diyelim ki kırmızı yapmak isteseydik ne yapacaktık o zaman? E, şuradaki F F'i vereceğiz. Tamam. Yani red, green, blue olduğu için kırmızı olmasını sağlayacağız. Şöyle kırmızı oldu. İsterseniz şurada ekranın sağ üst köşesine bir renk paleti koyun şöyle birkaç tane renk olan. İşte kırmızıya tıklayınca ekrandaki çizim kırmızı olsun. Maviye tıklayınca ekrandaki çizim mavi olsun. Böyle bir palet yapabilirsiniz. Şimdi bunları yaptıktan sonra, yani şu temel bilgileri gördükten sonra bir de set interval'dan bahsetmek istiyorum. Set interval'da bizim ekranda e, bazı fonksiyonları tekrar tekrar çağırmamızı sağlıyor. Bu aslında JavaScript fonksiyonlarından birisi.
Şimdi e, yapmak istediğim şey şu. Bir tane ekrana top çıkartacağım ve bu top ekranda hareket edecek. Ve aslında şöyle bir şey yapalım öncelikle. Şu tıklama eventinden sonra bakın şöyle iz bırakıyoruz ya. Şu iz bırakmasın. Bu top sadece bizi takip etsin. Yani bir tane top olsun, o takip etsin diye başlayalım. Dolayısıyla şurada bir tane temizle fonksiyonu çağıracağım. Herhangi bir şey çizmeden önce. Tabii temizle diye bir fonksiyon yok. Onu yazmam lazım. Bir ekranı nasıl temizlersiniz? Yani bir ekranda temiz, bir ekranın temizlenmesini istiyorsanız ne yaparsınız? Ee, sorunun cevabı basit. Şu şeyi e, kullanacağım. E, çizimin begin path'ini yapacağım. Tabii arc koymuyorum. Fill style'ı kullanabilirim. Close path. Şuradaki arc yerine rectangle. Daha önce biz rectangle'ı kullanmıştık. Şuradaki fill rect'i kullanmıştık. Bunu alalım buraya. Fill rect. Şöyle yapacağım. Bakın altı yüz kırka dört yüz seksen. Şöyle yapabilirim. E, sıfıra sıfırdan başla. E, burada tuvalin tabii width ve height'ini alacağım. Yani tuval width ve tuval height'i alacağım. Şimdi burada şundan bahsedebilirim. Yani altı yüz kırka dört yüz sekseni biliyorum. Buraya elli altı yüz kırka dört yüz seksen yazsam ne olur? altı yüz kırka dört yüz seksenlik bir alanda beya-, e, şurayı da beyaz yapayım. Hepsini F F yapayım. altı yüz kırka dört yüz sekseni biliyorum. Tuval nokta width ve height yerine işte altı yüz kırka dört yüz seksen yazsam ne olur? Aslında buradaki hikaye şu. E, dikkat etmemiz gereken nokta şu. E, biz bu kodları, bu JavaScript kodlarını genel amaçlı mı yazıyoruz yoksa bu koda özel mi yazıyoruz? Şimdi şayet bu kodu özel bir şekilde yazıyorsanız o zaman altı yüz kırka dört yüz seksen yazmanızda bir sakınca yok. Ama ileride biz bu JavaScript kodlarını bir J S uzantılı dosya olarak kaydedip H T M L kodumuzun içine gömeceksek o zaman bu J S kodlarının her H T M L için, dolayısıyla her canvas için çalışabilecek yapıda olması gerekiyor. Tabii şu an daha ben kodu parametrize etmedim. Yani hala daha öğrenme aşamasında olduğumuz için işte adım adım ilerliyoruz. Ee, dolayısıyla kod şu an bu H T M L ile bu JavaScript kodu birbirine çok bağlılar. Kodlar birbirine yapışık durumdalar. Bizim istediğimiz yapışma işini ayıracağız bunları ama birbiriyle de uyumlu çalışacaklar. Böyle dişlilerin birbirine girip çe-, çevrilmesi gibi. E, yazılım mühendisliğinin, e, temel ilkelerinden birisidir, e, bu felsefe. Dolayısıyla bu kodları bizim parametrize, e, hale getirip H T M L koduyla JavaScript kodunu ayırıp bu JavaScript kodunu ileride her türlü H T M L'de çalışacak hale getirebilmemiz gerekiyor. Bunun için de parametrize etmemiz gerekiyor. Ama o işe girmedim. Ama girmeden şunu söyleyeyim, bu aşamada bununla ilgili bir şeylerden bahsedeceğim için. Tuval nokta width dediğim zaman şuradaki tuvalin almış olduğu canvas'ın width'ini ve height'ini alıyor. Yani adam ileride buraya altı yüz kırk değil de bin yirmi dört yazarsa bizim width'imiz de ekranımızda bin yirmi dört olarak kabul edilecek. altı yüz kırkı ben sabit buradaki kodun içine çakarsam o zaman altı yüz kırklık bir alanı temizleyecek, bin yirmi dört olan diğer kısımlar temizlenmeden kalacak. Ekranın diğer kısımları. O yüzden böyle parametrik kullanmakta fayda vardır.
Şimdi e, ne yaptık burada onu da söyleyeyim. Bu temizle fonksiyonu ne yapıyor onu da söyleyelim. Begin Path'le başladık. Fill style'ımızı beyaz ekran, beyaz e, şeyimizi, e, elimizdeki fırçanın rengini beyaza çevirdik. Fill rect yaptık. sıfıra sıfırdan ekran çözünürlüğü neyse, ekran boyutu neyse o ekran boyutuna kadar olan bir rectangle çiziyoruz. Şimdi bu rectangle'ı çizmenin anlamı ne? O alanı temizle. Yani beyazla kapla. Yani daha önceden her ne var ne yoktuysa üzerine beyaz bir rectangle koy ve onu da fill yap. Dolayısıyla tıklama eventi, aslında tıklama eventini biz burada mouse move'la çağırıyoruz. Yani aslında şu an yaptığımız tıklama değil de mouse'u hareket ettirme. Bu mouse'u hareket ettirme eventi yapıldığı zaman bir şey çizecek, e, circle çizecek, bir e, daire çizecek. Ama daire çizmeden önce ekranı temizleyecek. Dolayısıyla temiz ekran üzerinde bunu yapmasını bekliyoruz. Şöyle bir flickering effect, efekti de görelim. Ondan da bahsederiz belki. Bakın şu anda mouse'u içine hareket ettirdiğim anda ekran temizlendi ve bir tane daire beni takip ediyor. Aslında bir tane daire takip etmiyor. Her mouse hareketinde daire çiziliyor ve arka planda beyaz bir kare, yani şu ekranın tamamını kaplayan, işte sıfıra sıfırdan başlayıp altı yüz kırka dört yüz seksenlik alanı kaplayan bir e, beyaz kare çiziliyor. Dikdörtgen çiziliyor ve dolayısıyla ben sadece bir e, şey beni, e, top beni takip ediyormuş gibi görüyorum. Oysa ki arka planda e, bir kare çiziliyor, bir rectangle çiziliyor ve aynı zamanda da işte bir e, circle çizilerek üstünde görmem sağlanıyor. Dolayısıyla ekranda temizlendikten sonra circle çizildiği için tek bir circle kalıyor. Şu anda circle duruyor. Herhangi bir hareket yok. E, temizleyi sonda yapsaydım hiçbir şey göremeyecektim. Çünkü ekran öncesinde temizlenecekti. Peki birazcık daha ileri gidelim. Ee, biraz daha bir şeyler yapalım. Programımız, yani şu e, canvas ilk çalıştığı anda top çıksın ve top hareket etmeye başlasın. Böyle ekranda top e, seksin. E, bu çok klasik bir örnektir. E, işte bundan yirmi yıl önce ben Java'da e, Java dersleri çalışırken diyelim, e, bu toplar çıkıyordu ekranda, sekiyordu. Böyle uygulamalar yazıyorduk. Ona benzer Bouncing Balls örneğidir. Java e, tutorial'da da geçer. E, sevilen örneklerden birisidir. Bouncing Balls'u yapalım. Yani e, şu kenarları çarptığında bounce etsin. Yani seksin, e, zıplasın. E, onun dışında da şöyle ekranda hareket etsin. Şimdi amacımız bir top çıkartmak ekrana ki onu şu an becerebiliyoruz. Ve bir de bu topun hareketini sağlamak. Topun hareketini nasıl sağlayacağız? Şöyle bir iki değişken tanımlamamda fayda var. E, topun şu e, çıkmış olduğu x ve y koordinatlarının her seferinde değişmesini isteyeceğim. Yani aslında şöyle yapalım. Bir tane fonksiyon yazalım. Function zıplayan top diyelim. Türkçesini e, yazmış olalım. E, yapabildim mi? Yaptım. Zıplayan top diye bir fonksiyon yapıyorum. Şimdi bu zıplayan top fonksiyonu gidecek ekranda herhangi bir noktada başlayacak ve her seferinde x'in ve y'nin değiştiği, yani şöyle diyelim var x diyelim. İlk başta bu mesela üç yüze üç yüzden başlasın. Şöyle var y de üç yüze üç yüzden başlasın. Bunu isterseniz işte width ve height'in, şuradaki width ve height'i alıp bunların yarısından, ekranın ortasından başlasın da yapabilirsiniz. Tamam, yapalım. Madem <laughs> söylüyoruz yapalım değil mi? Niye üç yüze üç yüz değil de width ve height'in, yani ekranda width, e, ge-, ekran genişliği kaçsa o bölü iki, ekran ge-, e, şey, düşey izlem, e, düşey eksende kaçsa o, e, yani en ve boy diyelim, e, bu bölü iki dediğimizde ekranın ortasıdır. X ve Y koordinatlarımız ekranın ortası olarak başlıyor. Şimdi bir de şey tanımlayalım. E, D X ve D Y bu ne kadar her, e, şeyde, e, her titremede ne kadar göstereceğini belirliyor. Şöyle diyelim, var D X eşittir beş diyelim mesela. Var D Y eşittir beş diyelim. Bunun anlamı, ben birazdan bu değişkenleri kullanacağım. X boyutunda her aşamada ne kadar hareket edeceği ve Y boyutunda her aşamada ne kadar hareket edeceği. Hatta şöyle diyelim, şurada var en ve boyu da tanımlayalım. Şöyle birazcık daha işi profesyonel, yani bunlar normalde yapılması gereken şeyler de tabii eğitim için yaptığımız şeyler profesyonel hayata her zaman uymayabilir. O yüzden biraz daha bu işi profesyonel olarak yapan arkadaşlar lütfen kızmasınlar. Eğitimde anlatırken biraz işleri farklı anlatmakta fayda olabiliyor. Şimdi şurada en, e, width ve boy, e, height olarak tanımlandı. Yani canvas'ın, e, verilmiş olan boy ve eni. Ne verildiği bizi hiç ilgilendirmiyor. H T M L'i yazan adamlar bunu düşünsünler, versinler. Orada nereye nasıl uygun duruyorsa o şekilde versinler. Biz, e, en ve boyu verdik. X ve Y koordinatlarımız ise başlangıç koordinatları ekranın ortasından başlıyor. Ve her ekran titremesinde, her ekran, e, etkilenmesinde de beş birimlik, e, kaymasını istiyoruz. Şimdi zıplayan top dediğimiz fonksiyon şunu yapacak aslında. Her seferinde bir, e, şurada yaptığımız işi yapacak. Şunu aynen copy paste yapıyorum. Begin path yapacak. Ekrana işte sıfıra sıfır, pardon, bu temizle fonksiyonuydu. Şuradakini yapacak. Bizim mouse'la yaptığımız etkinliği yapacak. Yani mouse'la biz hareket ettirmeyeceğiz bu topu da. Top kendi kendine otomatik olarak hareket edecek. Ekran temizlenecek, bir çizim alanı oluşturulacak, close path yapılacak, bir kırmızı renk olarak ayarlanıp bu çizim yapılacak. Dolayısıyla ekrana bir tane top çizecek. Burada etkinliğin olduğu yer, yani mouse tıkladığımız yere X ve Y'yi koyuyordu. Ben şimdi artık şuradaki X ve Y'ye koymasını istiyorum. Yani burada X ve Y değerim neyse, ki ilk başta bunlar en ve boy bölü iki, yani ekranın orta noktası, burada bir top başlayacak. Bir de şunu istiyorum. Her seferinde bu top e, verilen nokta, yani şöyle x eşittir x artı dx, e, y eşittir y artı dy. Buradaki amacım şu: ekrandaki x ve y çizdikten sonra şu x ve y'yi zıplayan top fonksiyonu içinde x'in değeri dx kadar, yani beş birim, y'nin değeri de dy kadar, yani beş birim arttırılacak. Ve dolayısıyla ekrandaki şu top, e, ekrana çizmiş olduğum top bu verilen e, nokta değerler kadar arttırılarak çizecek. Şimdi e, bu, bu fonksiyonu yazdım. Yani zıplayan top fonksiyonunu yazdım. Bununla oynayacağım tabii. Kenarlara geldiğinde e, zıplamasını, sekmesini, geri tepmesini de sağlayacak bir şeyler yazacağım ama öncelikle bu halini bir görmeye çalışalım. Şu zıplayan top fonksiyonunu şuraya gidiyorum. Bu artık bunlar anlamını yitirdiler. Ben şuradaki e, mouse move falan da kaldırabilirim hatta. Hatta şunları tamamen kaldırayım. Çok da kafamızı karıştırmasın. Çünkü üç, üç videodur bunları saklıyoruz böyle elimizde.
E, bunlar kalksınlar. Zıplayan top diye bir fonksiyonumuz var. Tamam mı? Tek e, yaptığımız şey bu. Yani şu an özel herhangi bir şeyimiz yok. Set interval diyorum. E, ve buradaki zıplayan top fonksiyonunu veriyorum. Zıplayan top fonksiyonunu veriyorum. Ve bunun kaç millisecond'da bir olacağı. Şu millisecond cinsinden verilir. Yani bin millisecond bir saniyedir. Dolayısıyla bin millisecond değil de on beş millisecond'da bir. Yani saniyenin on beş veya on dersek daha kolay bölebilirim zannediyorum. Saniyenin yüzde birinde. Yani bir saniyede yüz tane e, tetikleme olacak. İşte normalde gözün yakalayabileceği yirmi frame olarak geçer. Dolayısıyla buraya vermeniz gereken şey işte elli olması lazım. yirmi şeyi yakalamak istiyorsanız ama böyle ortada bir sayı verelim. Zıplayan top set interval şunu yapacak. Şurada pardon. E, yani parametre vermeme gerek yok. Parametresiz zaten ve bu fonksiyonu çağrılacağını söylüyorum. Set interval gidecek. Zıplayan top fonksiyonunu, metodunu her on beş milisaniyede bir çağıracak. O da ekranı temizleyip ekrana bir e, belirtilen e, miktarda e, şey belirtilen koordinatlarda bir e, şey çizecek ve sonra da bunu e, arttıracak. E, çizdiği koordinatları arttırarak devam edecek. Evet, bakalım olacak mı? Şöyle refresh diyoruz ve hiçbir şey çıkmıyor. Çok güzel. Neden çıkmıyor? Çünkü şuradaki temizle fonksiyonunu e, <laughs> sildik. Temizle fonksiyonumuz olmadığı için hemen ben şuradan, pardon şöyle yapayım. Şu fonksiyonu alayım copy ile. E, şu temizle metodunu e, şurada saklayalım. Şu diğerlerini sileceğim. Yani şu tıklama ve diğer metotları <laughs> sileceğim. Temizleyi kullanıp sildiğimiz için oldu. Bu hataları da tutuyorum ki e, şey olsun, ne denir, e, aklımızda kalsın bir şekilde ders olsun. Montajda falan atmayacağım bunları. Evet, şu çizim nedir? Canvas nedir? Tabii onları da silmişiz. Evet, birazcık acele edince böyle oluyor. Şunları da koyayım. Yani şu tuval ve çizime de ihtiyacım var. Bunları kullanacağım. Şu en başta aslında şunları tanımlamam lazım. Yani tuval, e, dokümandaki tuval isimli canvas'tır. Çizimse iki D olarak alır. Başka bir şey yanlışlıkla silmeden bunları silmeyi becerebilirsem zannediyorum <laughs> bu işi becereceğiz. Ee, şurada da set interval'ımızı koymamız gerekiyor. Set interval, e, zıplayan top ve virgül on beş. on beş milisekundda bir zıplayan topu çağır. Bakalım şimdi olacak mı? Ee, evet oluyor ama hareketimiz yok. Bakayım. Ha, şeyleri galiba kontrol Z yaparken onu e, arada e, götürdüm. X eşittir x artı dx, y eşittir y artı dy diyelim. Tamam. Yani ilk başta söylediğim üzere zıplayan top metodunu yazıyorum. Bunun için x ve y'yi update ediyorum. Etmezsem şayet aynı x, y noktalarını çizmeye devam eder. Şöyle refresh diyelim. Bakın şu anda topumuz başladı ve gitti. Şöyle tekrar refresh ediyorum. Başladı ve gitti. Ama biz bunu bounce etmesini istiyoruz. Şuradaki kenarlara geldiğinde sekmesini istiyoruz. Onu da yapalım. O zaman şuradaki en ve boya ulaştığı zaman, yani şunu söyleyeceğim aslında. Ee, çiz, tamam. Ondan sonra if E, if koşullarını hatırlayın. X büyüktür, e, bir şekilde n'e, n'den büyük bir değere geldiyse o zaman dx eşit, e, eşittir eksi bir çarpı dx. Bunun anlamı ne? Dx normalde beş arttırıyor ya. Şimdi şeye geldiyse, x noktası n'i geçtiyse, yani kenara geldiyse, şuradaki kenara geldiyse artı artı x bir şekilde ben şunu yapmak istiyorum. Artık dx artan bir değer olursa buradan devam edecek ve ekranda görünmemeye başlayacak. Onun yerine eksi değer, yani beş arttırırken beş azaltan bir değer yaparsam bu tarafa hareket edecek. Dolayısıyla şurada n'i e, dx'i eksi bir ile çarpıyorum. Eksi bir ile çarpınca bir sayıyı eksisi olur. Şuradaki beş ne olacak? Eksi beş olacak. Dolayısıyla her toplama işlemi aslında çıkarma işlemi olacak. Yani x bu sefer artmayacak da azalacak. Benzer şekilde if y büyüktür boydan ise o zaman dy eşittir eksi bir çarpı dy olsun. Tamam. Dolayısıyla buradaki şeyimizi de yaptık. Benzer şekilde bir problemimiz de şu ki e, bunlar şeye gelebilirler. Buradaki e, sınırlara gelebilirler. Buradan da bounce etmesi lazım. Onu da nasıl çözebilirim? O zaman sıfırdan büyük, küçük bir duruma geldiyse, if x küçüktür sıfırsa o zaman gene e, aynı şeyi yap. E, bir yazayım şöyle, sonra bunları toplarız belki. E, eksi bir ile çarp. Sonra aynı şekilde if y küçüktür sıfırsa aynı şeyi yap. Yani şu e, ters döndürme işlemini yap. E, ve bu şekilde çalışır. E, bunları biraz daha kompakt yazabilirim. Önce bir çalıştıralım, şöyle gösterelim. Şöyle refresh edelim. Bakın geldi, kenarlara çarpıyor. Çarptıkça da işte x ve y değerleri değişiyor. Tamam. Şimdi yani o if rahatsız ediyorsa sizi şayet, bu şu an çalışan bir örnek. Hani bir şekilde çalışıyor. Bir, bir şey burada belki şu ortaya kadar giriyor. Belki fark ediyorsunuzdur, bilmiyorum. Ee, tam kenarından değil de işte e, orta noktasından, bu dairenin orta noktasından onlar rahatsız ediyorsa öncelikle şöyle diyelim, n'den büyükse veya diyelim, veya operatörünü de kullanmış olalım. E, x sıfırdan küçükse, yani şu iki if'i birleştirebilirim. Çünkü yaptığım iş, yani şu satırla şu satır birebir aynı. Dolayısıyla bu koşulda veya bu koşulda yap. Benzer şekilde şurayı da birleştirebilirim. Yani bunlar rahatsız etmiyor olabilir, mutlu olabilirsiniz hayatınızdan. Amatör olarak bu programlamayla uğraşan insanlar olabilirsiniz. Çok profesyonel kod yazmak gibi bir derdiniz olmayabilir. O yüzden böyle yazılmalıdır falan gibi bir şey söylemiyorum. Her türlü mutlu, mutlu olduğunuz her türlü yazabilirsiniz. Ama bilgisayar mühendisi olacaksanız biraz daha işleri kompakt yazmak, biraz daha güzel yazmakta fayda var. Tabii bunu alıp buraya koymamanız gerekiyor benim <laughs> yaptığım gibi. Şunu koymanız gerekiyor. Y küçüktür sıfır sayı koymanız gerekiyor. Yanlış satır alıp. Böyle copy paste yapmak çok tehlikelidir kodda. En fazla hata, kodlamadaki en fazla hata copy paste'lerden çıkar. Bir yerden alıp bir yere koyduğunuz şeylerden çıkar. Bunu da bir dipnot <laughs> olarak buraya söylemiş olayım. Ee, şimdi bu bakın aynı şekilde çalışacak. Sadece X ve Y şeylerimiz değişti.
Ee, ve bir şekilde çalışıyor kodumuz, değil mi? Şimdi bu, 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 bu şekilde güzel bir kod. Ee, isterseniz birazcık daha şu topun ortaya kadar girmeden e, şeyden dönmesini istiyorsanız o zaman burada n değil de işte n eksi, bizim yarıçapımız kaçtı? Arc'ın on. Dolayısıyla n eksi on, boy eksi on diyebilirsiniz. Tam o kenara gelmeden e, olabilir. Burası da ondan küçükse, pardon, küçükse on diyelim ve küçükse on diyelim. Şöyle refresh edelim. Şimdi bakın işte tam o çapına girmiyor da on birim çaplık bir birim şeyini yapıyor filan. Böyle animasyonlar mümkün. Ee, evet, yani bir şekilde e, kodumuz çalışıyor. E, tabii şimdi tekrar e, dönecek olursak e, amacımız böyle çok sizleri mükemmel computer graphics konusunda yetişmiş insanlar yapmak değil. Sonuçta <laughs> amacımız H T M L anlatmak ve bunun üzerinde JavaScript anlatmak. E, ama buradan başlayarak computer graphics konusuna da girebilirsiniz. Çok güzel işler yapılabilir bunun içinde ki e, H T M L'de şu anda matris transformları mümkün. İşte bir ekranı rotate et, normalde biliyorsunuz computer graphics'te ekranı döndürme işlemi veya e, bir yerden bir yere taşıma işlemi matrix işlemleridir. Matrixlerle çarparak bu işler yapılır. Arka planda e, bunlar e, matrix olarak dururlar. E, bunlar şu an mümkün. H T M L bize bunu izin veriyor. JavaScript bize bu izni veriyor. Bunları e, alır, kullanırsınız, e, denersiniz, kendiniz öğrenirsiniz. Bizim amacımız başlangıç seviyesinde JavaScript ve H T M L anlatmak. Böyle çok profesyonel e, bilgisayar grafiklerinde uzman kişiler yetiştirmek değil. Ama e, fikir vermesi açısından birazcık böyle kapıları açmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bir sonraki videoda e, Scalable Vector Graphics, S V G olarak geçen, S V G olarak geçen kavramı anlatmak. Şu anda işte bir canvas açıp JavaScript'ten bunu e, çizim için kullanabiliyoruz. Acaba H T M L'in içinde hazır bazı özellikleri kullanarak çizimler yaptırmamız mümkün olur mu? Biraz daha H T M L'e kayan bir e, şeyden bahsetmeye çalışacağız. JavaScript'i birazcık daha e, arkaya atarak. Ondan sonra da işte Google Maps'le mesela devam ederiz. Ekrana nasıl haritalar eklenir falan. Böyle e, H T M L beş sıfıra yeni gelen özellikleri anlatarak devam etmeye çalışacağız. W üç School e, bizim kullandığımız referans. Onu da her zaman söylüyoruz. Oradan da çalışıp bunları kendiniz de ilerletebilirsiniz. Evet, herkese başarılar diliyorum.